Selam gençler, testlere devam ediyorum. Dikkatli dinle, başlıyorum. 1. Doğru bilgiler takip edilerek ulaşılacak rakam aşağıdakilerden hangisidir? Maddeye etki eden yerçekim kuvvetine denir ağırlık. Ağırlığın birimi Newton'dur. 2 nolu çıkışa ulaşırız. Gelsin ikinci sorumuz. Buna göre her iki ölçümde de niceliklerden hangilerinin değişmediği görülür. Bir astronot K cisminin ağırlığını ve kütlesini eşit kollu terazi ve dinamometre yardımıyla dünyada ölçüyor. Aynı K cismini beraberinde Ay'a götürüp aynı eşit kollu terazi ve dinamometreyi tekrar ölçüyor. Arkadaşlar kütle değişmeyen madde miktarıdır. Kütle iki noktada da hem dünyada hem ayda aynı çıkacaktır. Ama ağırlık farklı çıkacaktır. Çünkü dünyanın kütlesi ayın kütlesinden 6 kat daha büyüktü ve ağırlık 6 kat daha fazla çıkar dünyada diyoruz. Bu durumda ağırlık değişmedi, görmeyecek, değişti görülecektir. Kütle evet, etkeden yer çekim kuvveti değişecektir. Yalnız 2 Bursa olur diyoruz. Gelsin 3. sorumuz. Aşağıdaki grafikte bir cismin KLM gezegenlerindeki ağırlıkları arasındaki ilişki gösterilmiştir. Verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar eğer ki M gezegeninde ağırlık daha fazlaysa o zaman M gezegenin kütlesi daha büyüktür. Yer çekim kuvveti daha fazladır deriz. A. M gezegenin kütlesi L gezegenin kütlesinden daha büyüktür. Doğru. Hatta hepsinden büyüktür. Çünkü neden? En büyük ağırlık oradan M gezegenine çıkmış. L gezegeni uyguladığı kütle çekim kuvveti K gezegeni uyguladığı çekim kuvvetinden büyüktür. Yanlış. Cismin kütlesinin büyüklüğü de değişmiştir. Kütle değişmez. Değişmeyen madde miktarıdır. Gezegenlerin kütleleri arasında L büyüktür. Yanlış. En büyük M, sonra K, en küçük L'dir diyoruz arkadaşlar. Gelsin dördüncü sorumuz. Bir cismin kütlesi ve ağırlığı KLM noktalarında ölçülüyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki dünyadan uzaklaştıkça, yani bir dağa tırmanıyor isek ağırlık azalır. Kütle değişmeyecektir ama ağırlık azalacaktır. Bu durumda en büyük ağırlık K'da. Eğer GK büyüktür GL, o da büyüktür GM, ama kütleler eşit olacak. Yani nasıl olacak o da? M, M eşittir MK, o da eşittir M, L olacaktır. Buna göre ölçüm sonuçları aşağıdakilerin hangisinde olabilir? Hangisi olabilir? Kütle demiş, hepsinin eşit olması lazım. Baktığım zaman arkadaşlar A ile D gider. B ve C kütleler aynı. Ama ağırlıklar ne olması lazım? K'daki ağırlığın en fazla olması lazım. Burada mesela B seçeneğinde ağırlıklar da eşit olmuş. Yanlış, cevabımız C şıkkı olur diyoruz. En büyük ağırlık K'de, sonra L'de, en küçük M'de olur. Evet, cevabımız C. Gelsin 5. sorumuz.
Okul panosuna asılmak üzere hazırladığı bilgi kartlarını öğretmenine gösteren Hamza'ya öğretmeni aşağıdakilerden hangisini söylerse doğru olur. Bilgi kartlarına bakalım. Kütle ölçmeye yarayan alettir. Eşit kolu terazi doğru. Kol uzunlukları birbirine eşittir. Doğru. Dünya ve aydaki ölçüm değerleri de eşittir. Doğru. Dinamometreye bakalım. Cisimlere etki eden yer çekim kuvvetini ölçer. Doğru. Dünyanın her yerinde aynı değeri gösterir. Yanlış. Kutuplarda daha büyük bir değer gösterir. Dünya ve ayda ölçülen değerler aynıdır. Yanlış. Kütle çekimleri farklı olduğu için ağırlıklar farklı olacaktır. Bu durumda ne demesi lazım? Yalnız birinci bilgideki bilgi kağıdındaki bilgiler doğrudur. C şıkkı demesi gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Gelsin 6. sorumuz. Nazan yandaki şekilde bulunan kütle ve ağırlık birimlerinden kütle birimlerini maviye, kütle hocam neye boyayacağız? Maviye, mavi rengini. Ağırlık birimleri ise kırmızı renge boyanacaktır. Buna göre Nazan'ın kütle ve ağırlık kısımlarını doğru boyadığında şeklin görünümü aşağıdakiler hangisi gibi olur? Kilogram arkadaşlar mavi, gram mavi, ton mavi. Bunlar kütleye ait. N Newton ağırlığa aittir. Onun için cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Gelsin 7. sorumuz. Aşağıdaki grafiklerden hangisi alçalmakta olan bir uçağa ait kütle zaman grafiğidir? Arkadaşlar kütle değişmeyecektir. Onun için kütle değişmeyen madde miktarı cevabımız Adana olur diyoruz. Test 2 birinci soruyla devam ediyoruz. Cisimler şekil ve yapılarından dolayı potansiyel enerji depolayabilir. Lastik bantlar, sönmüş balonlar ve yay gibi esnek cisimler esneme ya da sıkışabilme özelliklerinden dolayı esneklik potansiyel enerjisi kazanabilirler. Doruk Fen Bilimleri dersinde yayların esneklik potansiyel enerjisi konusunu çalıştıktan sonra özdeş yaylar ve kütleleri verilen P, E ve N cisimleriyle yukarıdaki sistemi kurmuştur. Cisimleri özdeş yaylara bıraktığında yayları sırasıyla P, S, T kadar sıkışmaktadır. Doruk aşağıdakilerin hangisini yazarsa konuyu anlamış ve cismin sıkışma miktarları arasındaki ilişkiyi doğru yazmış olur. O zaman buradaki çekim potansiyel enerjilerini bulalım arkadaşlar. Kütle çarpı yükseklik yaptığım zaman burası 3mh olacak. Buraya baktığım zaman burası 3mh olacak. Burası 2 çarpı 2 4mh olacak. Bu durumda T büyüktür, S eşittir P diyeceğiz. O zaman cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Gelsin ikinci sorumuz. Bir öğrenci K cismini yerden alıp yukarıdaki duvarın üstüne koymuştur. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Cismi kaldırırken yer çekime karşı iş yapmıştır. Evet, yer çekimine karşı iş yapmıştır. Doğru. Cismi yatay düzlemde taşırken iş yapmamıştır. Çünkü neden? Biz yukarı doğru kaldırırken yatay yönde yol aldırırsak o zaman cismin hareket yönüyle kuvvetin uygulama yönü ve doğrultuları farklı olur. O zaman iş yapmamıştır. Evet, yatay düzlemde iş yapmamıştır deriz.
Bu durumda uyguladığı kuvvet en az cismin ağırlığı kadardır. Evet, uyguladığı kuvvet en az cismin ağırlığı kadardır. Yoksa kaldıramaz. Cevabımız deniz olur diyoruz. Evet, üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi iş yapmamıştır? Otobüste bekleyen öğrencinin bir işi yok. Kuvvet uygulamıyor. Kuvvet doğrultusunda hareket ettirmiyor. Hadi banka ağırlığından dolayı bir kuvvet uygulasa dahi bank hareket etmediğinden dolayı iş yapmamıştır. Bayrağı göndere çeken öğrenci iş yapar. Kaleye şut atan öğrenci iş yapar. Merdivenlerden çıkan öğretmen iş yapar diyoruz. Cevabımız Adana olur diyoruz. Gelsin dördüncü sorumuz. Bir kütlenin yer çekimi alanında bulunduğu yerden dolayı sahip olduğu enerji, yer çekimi potansiyel enerjisi ya da kısaca çekim potansiyel enerjisi olarak adlandırılır. Aşağıdaki gibi X noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim T noktasına ulaşıyor. Evet, buna göre cismin hangi noktada çekim potansiyel enerjisi en büyüktür? Arkadaşlar çekim potansiyel enerjisi yükseklikle doğru orantılıdır. Kütle ve yükseklik ya da ağırlık ve yükseklik. O zaman X'te en fazladır deriz. Cevabımız Adana. Gelsin 5. sorumuz. Fen bilimleri dersinde Semih öğretmen bir cismin hareketi sırasındaki kinetik enerjisinin zamana bağlı değişim grafiğini çizmiştir. Sürtünmeler önemsizdir. Semih öğretmen bu cismin izlediği yolun nasıl olabileceğini öğrencilerin şekil çizerek göstermelerini istemiştir. Şimdi kinetik enerjimiz önce artmış, sonra sabit kalmış, bu sefer azalmış. Şimdi bununla ilgili olarak seçeneklere bakalım. A seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar artar, sonrasında sabit kalır eğer durmazsa. Burada sabit kalır sonra artar. Burada artar, sabit kalır sonra azalır. Evet, C şıkkı diyoruz. D'de azalır, sabit kalır, artar. Onun tam tersi cevabımız C şıkkı olur diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 6. soruya. Cisimlerin durumu ve hareketi nedeniyle sahip oldukları toplam enerjiye mekanik enerji denir. Dışarıdan bir kuvvet uygulanmazsa mekanik enerji sabit kalır. Ancak potansiyel enerjideki değişim kinetik enerjideki değişime eşit olur diyoruz. E mekanik, E potansiyel artı E kinetik diyoruz. Buna göre dalından düşen bir elma için yargılardan hangisi yanlıştır? Dalındayken elmanın sadece potansiyel enerjisi vardır. Doğru. Düşerken çekim potansiyel enerjisi azalır, kinetik enerjisi artar. Doğru. Yere düştüğü anda kinetik enerjisi azalır. Arkadaşlar tam düşme anında en büyük kinetik enerjiye sahiptir. Yanlış. Sürtünmeler ihmal edilirse mekanik enerji değişmemiştir. Doğru. Üçüncü seçeneğimiz doğru olur. Yanlış olur. Cevabımız C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet. Test 3 birinci soruyla devam ediyoruz. Bir, aşağıdakilerden hangisindeki dönüşüm enerjinin dönüşümüne örnek verilemez? Gerilmiş yay serbest bırakıldığında P yükü yukarı doğru çekiliyor. Esneklik potansiyel enerjisi hareket enerjisine çeviriyor. Evet, bir dönüşüm var. Sıkıştırılmış yay serbest bırakıldığında P yükü fırlıyor. Esneklik potansiyel enerjisi hareket enerjisine dönüşü burada var.
P katı yerdeki tahtayı sürtünce ısınıyor. Burada hareket enerjisi ısı enerjisine dönüşümü var. Zincir takılan lastik kaymıyor. Burada bir enerji dönüşümü yok diyoruz. Cevabımız Denizli. İkinci soru. Aşağıdaki grafiklerden hangisi çatıdan düşmekte olan kiremitin enerjisine ait olamaz? Kinetik enerji artar olabilir. Toplam enerji azalmaz. Arkadaşlar burada ne olur? Sabit kalır. B olamaz. Potansiyel enerjisi azalır çünkü yükseklik azalıyor. Evet. Mekanik enerji korunur. Doğru cevabımız Bursa olur diyoruz. Üçüncü soru. Sıkıştırılmış yayın önündeki K cismi serbest bırakılıyor. Esneklik potansiyel enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor ve K cismi hareket ediyor. Cisim X kadar yol aldıktan sonra duruyor. Sürtünmelerden dolayı duruyordur. Buna göre hareket süresince gerçekleşen enerji dönüşümleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle esneklik potansiyel enerjisi olması gerekiyor. Bunları sildik. Esneklik kinetiğe dönüşmesi gerekiyor. Kinetik ısıya. O zaman cevabımız Adana olur diyoruz arkadaşlar. O zaman devam edelim. Gelsin dördüncü sorumuz. Dördüncü soru. Plastik top havaya doğru atıldığında belirli bir yüksekliğe kadar çıkıyor ve tekrar aşağıya doğru hareket ediyor. Yere çarptıktan sonra tekrar yukarı doğru hareket eden top bir önceki yüksekliğe kadar çıkamıyor ve belirli bir süre sonra duruyor. Buna göre gerçekleşen bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eski yüksekliğine çıkmıyorsa bu direnci var demektir. A. Top K noktasındayken potansiyel enerji en büyüktür. Doğru. B. Topun tekrar yükselmesinde aynı seviyeye çıkmamasının nedeni hava sürtünmesidir. Doğru. Top M noktasında duruyorken kinetik enerjisi en büyüktür. Duruyorsa kinetik enerjisi yoktur. Yanlış. Top N noktasından K noktasına çıkarken kinetik enerji azalırken potansiyel enerji artar. Doğru cevabımız C şıkkı olur diyoruz. Beşinci soru. Aşağıdaki grafiklerden hangisi dalından düşmekte olan elmanın kinetik ve potansiyel enerjisine ait olabilir? Kinetik enerji artarken potansiyel enerji azalması gerekir. Bunun birbirinin tam tersi olması lazım. Evet, B şıkkı bunu göstermektedir diyoruz arkadaşlar. Altıncı soru. Aynı yükseklikten atlayan eşit kütleli aşağıdaki paraşütçülerden hangisi daha uzun sürede iniş yapar? Paraşütü en büyük olan en uzun sürede iniş yapar diyoruz arkadaşlar. Evet, sorularımız buraya kadardı. Videomuzu izlediysen beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.